Bakma aşağı bakma.
Hayalet bisikletin katkılarıyla umarım bu engelli atlamadan atlayabilir Nevzat arkadaşımız. Ona başarılar diliyorum. Yaklaşık yüksekliği 3 metre. Şu an Mehmet Ali arkadaşımız da oradan bizi izliyor. İnşallah atlar. <laughs> Evet.
Kardeş 3 metreden fazla değil mi bura?
3 metreden fazla ama hani biz yaklaşık bir ölçü değerlendiriyoruz burada.
Toprak değil, toprak olsa.
Ya ne yapalım?
Abi alacak mısın?
He? Hadi ya Allah bismillah.
Geliyormuş.
Hadi ya Allah bismillah. Aşağı bakmasın.
3 2.
Mali. Ne yapıyor ya bu?
Abi benim bilek yok, bilek. Geliyor.